Sabah kahvaltısında simit ve poğaça aldık. Kahvaltı yapmadan çıktık. Bir tane ayranımız var. Oğuzhan bu senin.
Bir tane ayran var.
Evet.
Niye sen almadın mı?
Aa, çok sevmiyorum ya. Ya ayranı seviyorum da. Yani simitle poğaçayla insan ayran yemez mi, içmez mi?
İçer.
Hayır. Ben su içmeyi tercih ediyorum.
Ha. Fiş, fişne suyu alsaydın.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Ee, su hayattır. Kendime su aldım.
Ha.
Şey, e, poğaça aldım. Bunu biliyor muydun Oğuzhan? Bir, iki poğaça bir simite bedelmiş kalori olarak.
İki poğaça. Biz
Bir simite bedelmiş.
bir simit iki poğaça olmasın?
Yok nasıl lan?
Şey pardon, ikisi de aynı oldu. Bir poğaça iki simit olmasın?
He?
Nasıl, öyle miydi?
Öyleydi öyleydi.
Yani poğaça daha ağırlıklı.
Bir po- Aa, evet evet. Lan bunu çözeceğim ama diyemedim de.
Ha tamam. <laughs> Bir tane poğaça, iki tane.
Yani evet evet çok daha kaloriliymiş.
Tamam ben yemeyeyim, sağ ol. <laughs> Ama ona doğru yok ama açım ya.
<laughs> Yok ama umurumda değil. Yiyeceğim yani. Yiyeceğim. He?
Ben açım yani.
Yiyeceğim. Ee, sana da vereyim.
<laughs> Ama bana da versene.
<laughs> Sana da vereyim değil mi? Sen de insansın.
Aynen bana da ver, ben de yiyeyim bir tane.
Doğru diyorsun. Simit de var orada. Simit de aldım ama e, poğaça daha kaloriliymiş.
Tamam yiyeceğim yiyeceğim. İlk önce
O yüzden önce kalorili olandan başlıyorum. Ben şimdi sana şey e, yemeğe gidip de söylüyoruz ya.
Ha. Ha.
Bakıyorum tadı nasıl.
Ha.
Hmm.
Doldu. Ha.
Kaşarlı kaşarlı.
Oo çok iyi bak, doldu.
Abi çok iyi.
Ha. Güzel.
Nereden aldık? Sarılar.
Sarılar.
Sarılar bize sponsor oldu.
Aynen.
<laughs> Geçen videomda olsa
Hı.
hani hep şunu söylüyorum. Hep gezmek istiyorum falan filan. Lan gezmek istiyorsun da gezdiğin yer de belli. <laughs> Akyazı'dan ayrılamıyorum.
Yani tabii canım. Aynen bak şu anda yol kenarında oturduk.
Hı.
Güzel muhabbet edeceğiz şimdi. Muhabbet ediyoruz ne güzel zaten.
Hep ne diyorum biliyor musun?
Ha.
Pegasus bize sponsor ol.
<laughs>
Hayaller, hayaller, hayatlar var ya.
Vallahi.
Hayaller Paris, hayatlar Akyazı. Ya şöyle söyleyeyim. Ee, o yüzden ben de çok seviyorum.
Akyazı olsun. Ben Akyazı seviyorum ya. Akyazı var ya, yemin ediyorum bak. Kaç yıldır buradayız?
He?
Sen kaç yıldır buradasın?
Ben e, evlenince geldim. iki bin ikiden beri buradayım.
Kaç yıl oldu? yirmi yıldır.
Çok seviyorum. Adapazarı'nda doğdum büyüdüm ama şeyi çok seviyorum ya.
Ya bak ben yirmi sekiz yıl falan durdum burada.
E, Akyazı'yı çok seviyorum.
Yani a, yani doğduğumdan itibaren yani.
yirmi sekiz. <laughs> Doğru, sen iki senedir he?
Daha iki senedir zaten.
iki senedir adaya gittin.
Ha. Yani o yüzden yirmi sekiz yıl adı Akyazı'da durdum. Abi bitmez ya. Akyazı'nın böyle yaylaları, yerleri falan bitmez yani.
Çok güzel. Hmm.
Hı hı.
Tamam. Oğuzhan menü nasıl?
Menümüzde benimki şey zeytini çıktı.
Ha, benimki kaşarlı.
Ha, benim zeytinli. Bu arada en sevdiğim poğaça zeytinler, bir de acıkalı.
Ciddi.
Tabii canım. Bilerek, bilerek yaptın yani.
Kaşarlıyı tercih ederim. Yok.
<laughs>
<laughs> Kadın dedi ki bunlar daha sıcak dedi. Allah razı olsun. Sıcak bunlardan al dedi o yüzden.
Menümüz güzel. Ayran. Şeyimiz var işte. Zeytinli poğaçamız var.
Hı hı.
En güzeli de abi on numara yerdeyiz ya. Şu anda var ya.
Bence de.
Bak,
Çok fakir bir hayat ama çok güzel.
ses yok, soluk yok, tepedesin, hava temiz.
Ha?
Daha ne abi ya?
Fakirsin oğlum, fakir. Lüks. <laughs>
<laughs> Fakiriz. Fak fakiriz.
Fakirsin ama bundan da keyif duyuyorsun ha.
Tabii ki de.
Allah razı olsun ya. Allah en büyük.
Ha. Az Allah.
Aziz Allah Celle Celaluhu diyoruz. Şey, e, güzel. En büyük zenginlik ne? Sağlık değil mi?
Fakirlik.
<laughs>
<laughs> Ne demiş Einstein? En büyük zenginlik fakirliktir. Öyle bir şey dememiş.
Var mı? Yok öyle bir şey de.
<laughs> Yok ama güzel. Güzel değil mi?
Ama geliş kulağa hoş geliyor ama öyle bir şey yok.
Düşün. Düşün. En büyük zenginlik ne biliyor musun? Şudur. Ben budur yani. Burada gelip bunlar şunu mutlu olabiliyorsan, bu ortam mutlu olabiliyorsan en, en büyük zenginlik odur.
Katılıyorum.
Ev kirası, ev kirası tabii onlar <laughs> maddi olarak da lazım bir şeyler.
Kirada değilsin ama değil mi?
Yok ya değilim de.
Ama ev kredisi var.
Yani olanlar için de.
Ev kredisi var.
Ha, ev kirası var. Allah'tan öyle bir şey kalmadı. üç yıl kaldı.
Üç yıllık bir şey kalmamış.
Ha, valla. Onun dışında hayat güzel ya.
Bence de.
Yaşamasını bilene. Ayran da güzelmiş.
Afiyet şifa olsun. Evet, şimdi sırada simit var. Oğuzhan, genelde bu simiti yerken hiç böyle oturup şu şekilde yememişimdir biliyor musun?
Aa hatırladım. Dur bak şimdi dur.
<laughs> Ne yapıyorum?
Aynen. Şey yapıyorsun. E, şu ay, e, kıvrım yerlerini ayırıp ayırıp yiyorsun.
Ayırıp yiyorum değil mi? Evet.
Aynen bak şimdi geldi aklıma. Bir yer, bir yerde yemiş.
Ve şey de söyleyeyim. E, simit normalde böyle ısırıp yemem böyle. Hep yanıma biri gelir düşüncesiyle hep kopararak yerdim.
Ne?
Birine veririm düşüncesiyle. Bu pandemiden sonra versen de kimse almaz.
<laughs> Evet canım, aynen öyle.
<laughs> O kadar, o kadar, o kadar kötü duruma düştük ki kimse kimseden ne bir şey alır, ne bir şey yer, ne de bir şey yapar duruma geldi ama biz öyleydik yani hep böyle aldığın simidi paylaşırsın, işte poğaçayı da paylaşırsın.
O yüzden yardır. Vallahi.
Ömrümüz bir de biz okulda olduğumuz için öğretmen olunca böyle sürekli bir şey paylaş. Yanına gelir bir çocuk simidini verirsin, poğaçanı verirsin ama öyle bir durumdayız ki bu saatten sonra kimse hiçbir şey almaz. O yüzden bugün bir değişiklik yapıyorum.
Aynen o yüzden ya. Böyle mi yiyeceksin? Bir şey söyleyeyim mi?
Ha, böyle yiyeceğim.
Simit de güzel böyle çıtır çıtır.
Hmm.
Oh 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 oh. Güzel değil mi?
Hmm. Güzel güzel.
Sar- sarılara buradan teşekkürler. Ee, güzel bir e, yani gerçekten unlu mamulleri güzel yapıyor.
Akyazı sarılara buradan teşekkürler. Hmm. Güzel olmuş, güzel olmuş. Belki şey bundan sonra pasta alır yeriz bakarız. <laughs> Nasıl yapıyor falan.
Aha.
Sarılar bize sponsor ol.
Buradan saygılar sevgiler.
Belki var ya. Okullar kapandı pandemiden dolayı. Belki çocuklar en çok şunu özlemiştir. Özlemiş midir?
Ağzımda simit olunca.
Ağzını o kadar doldurursan <laughs> konuşamaz.
Ağzımda simit olunca konuşamıyorum.
Evet, çocuklar belki de en çok bunu özlemiştir. Simidi.
Kesinlikle. Simit ayran çok güzel gidiyor ya.
Ben çok ayran içmem simitle birlikte.
Vallahi.
Ha. Niye bilmiyorum.
Çay?
Olur. Seviyorum bunu.
Ne? <laughs>
<laughs> Senin o senin eline o kamerayı kim verdi?
Tabii.
<laughs>
Abi.
Alsana, var poğaça burada.
Ne var mı harbiden?
Tabii canım.
<laughs> Vallahi. Yiyelim mi?
Ye tabii.
Ha? Evet.
Ha, onu ye. O işte o senin sevdiğinden.
Bu neyle?
Öteki bana kalsın kaşarlı.
Bana. <laughs> Hmm, zeytinli. Bazıları zeytinli poğaça diyor, içine zeytin esansı koyuyor. <laughs> Koku. <laughs> Koku atmışlar böyle. Ama bunda zeytin var. Ya bu suyu açayım mı?
Hı?
Bakıyor musun? Yok, yok. Suyu kapatayım mı? Reklam olmasın. <laughs> Reklam olmasın.
Belki sponsor olur lan. <laughs> Ne bu?
Acun'un programında oluyor ya. Böyle çıkar. Yani markayı kapatmıyorlar.
Bilmiyorum.
Böyle şöyle çıkıyor.
He.
Lan adamlar evde olsa böyle <laughs> yaparlar. Orada böyle çok kibar. Marka kapanmasın. Acun'un programlarında oluyor ya.
Hmm. Çok fazla izleyemiyorum ya.
Ya ben de pek sevmiyorum.
Yok hani şey değil, şey için söylemiyorum.
Seviyorum böyle şeyleri bak.
Hı.
Abi.
Çok samimi değil mi?
Çok samimi tabii. Şimdi git merkezde, tamam mı? Birbirine selam vermek ne artık? Tanımayan insanlar birbirine selam vermiyorlar. Ya eskiden geçersin selam verirdin, şey yapardın. Ama mesela buradayız.
Hı hı.
Yani her gelen geçen şey yapıyor. Selam uzuyor, selam veriyor. Biz de veriyoruz. Yani ne şey yapıyoruz?
Hı hı.
Çok mutlu abi, çok küçük bir şey ama mutlu oluyorsun ya.
Çünkü adam gördüğünde Bayan değil değil mi, adamdı?
Yok yok adam mı?
Hı. Adam gördüğünde mutlu oluyor. Düşünsene yol kenarına bir araba.
Baya, bayan vermez <laughs> muhtemelen yani. Bayan selam vermez ya.
Tabii.
<laughs>
Tabii. Hı. Şu var. Adam geçerken bakıyor. İki tane adam oturmuş. Simit ayran yiyorlar.
Ha.
Yani. Mutlu olur mu olur.
Ne yapıyor bunlar falan diyor olabilir ama.
Helal olsun. Hani senin bir şeyin var ya. Özlediğim hayatı yaşıyorlardı.
Özendim hayatı yaşamakla meşgulsün.
Ha.
Aynen o şekilde. Bak bu verecek mi?
Aynen.
Bu vermedi. <laughs> Vermedi Allah.
Belki bu da geçiyordur yoldan. Sana bir video.
Ee,
Oğuzhan'ım güzel bir gezi oldu.
aynen. Bugün yine güzel bir gün geçirdik. Ee, Pazarköy tarafından doğru, Akyazı tarafından doğru girdik. Ee, Yeniköy'e çıktık. Yeniköy'de güzel bir gezdik. Ee, ondan sonra oradan doğru Kuzluk tarafından doğru indik. Kuzluk'tan da şimdi Akyazı'ya doğru geçeceğiz. Ee, bu şekilde güzel bir gün geçirdik ama herkese tavsiye ederiz. Zaten yakın yerler. Yani gezdiğimiz yer inanın dolu dolu iki saatinizi harcayabilir. Onun dışında çok çok uzak bir yerlerdir. Akyazı tarafında olanlara söylüyorum tabii ki. Güzel.
Çok çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Ne diyorsun? Kanalıma abone olsunlar mı?
Tabii tabii kamera, bu kanala kesinlikle abone olsunlar. Takip etsinler. Belki karşılaşırız.
Daha gezer miyiz?
Tabii gezeceğiz daha nereye?
Tamam, bunlar yeni başladık diyorsun. Bunlar antrenman antrenman.
Aynen. Aynen öyle.
Tamam.
Tamam.
Kendine çok çok iyi bak. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın.